Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir airdrop'la yine birlikteyiz. Bugünkü airdrop'umuz OCEN Network. OCEN Network hakkında arkadaşlar biraz bilgi edinelim. OCEN tamamen merkezi olmayan bir belirteçtir. Kararlı bir belirteç oluşturur. 28 gün sonra PancakeSwap'ta listelenecek. Biz bu airdrop'u aldığımızda 28 gün sonra arkadaşlar PancakeSwap'ta takas edilerek satabilirsiniz. Kısa bir açıklaması var arkadaşlar. OCEN tüm rakiplerinden daha iyi olacak. OCEN küresel ödemeler için dünyanın tek kurumsal blok zinciri çözümü olacak denmiş. OCEN'ın ekonomisi arkadaşlar ön satışta 200 milyon adet satılacak. 200 milyon airdrop dağıtılacak arkadaşlar. 400 milyon ise likiditesi kilitli. Arkadaşlar 50 milyon adetse yanık rezervi var. Şöyle neden bizi düşünmelisiniz denmiş. %5 otomatik yanacak arkadaşlar. Her işlemden sonra %5'i yakılır. %3'ü hodl ilgisi. %3'ü hodl edenler arkadaşlar. Yani elinde tutanlara dağıtılır. %250'si ise yıllık faiz alırsınız arkadaşlar. %5 ücret dağılımı her işlemden sonra %5'i de fee ücret olarak tekrar dağıtılır denmiş. Yani satan kişiden sahiplere, hodl edenlere dağıtılır denmiş arkadaşlar. Roadmap'ine baktığımız zaman arkadaşlar Haziran 2021'de jetonun lansmanı, ön satışı, airdrop'u. Temmuz'da ise PancakeSwap'ta listelenecek. Ağustos'ta ise ödül programı, başlatılan ücretler. Arkadaşlar buradan white paper'ını okuyabilirsiniz. Evet, şimdi airdrop'umuza geçelim. Airdrop talep etmek için Twitter'daki sabitlenmiş yazıyı retweet edip Telegram kanallarına katılmamızı istemişler. Twitter'larına katılalım. OCEN Network 4000 kişilik bir Twitter takipçisi var arkadaşlar. Bunu takip edelim.
Ayrıca Telegram kanallarına da katılalım. Telegram'da da arkadaşlar 2424 kişi var şu an için. Evet, şimdi OCEN Network'un airdrop'una katılalım arkadaşlar. Ayrıca aşağıda satın alma kısmında var arkadaşlar. Buradan satın alabilirsiniz. 0.01 BNB karşılığında 4000 adet OCEN verilecek. Maksimum 15.000 BNB karşılığında da alabilirsiniz. PancakeSwap'ta 18 Temmuz'da listelendiğinde ise bir OCEN'ın 0.1 ve 0.5 dolar arası bir değer olacağı ifade edilmiş. Burada gördüğünüz MXC borsasına, PancakeSwap'ta, CoinMarketCap'te listelenecek arkadaşlar. Bscan üzerinden baktığımızda ise toplam arzının 1 milyar adet olduğunu görüyoruz. Burada airdrop talep edenler devam ediyor. Yaklaşık 250 adet airdrop vermiş. OCEN Coin vermiş. Burada BNB karşılığında alanlar da var. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, şimdi airdrop talep et diyelim arkadaşlar. Her zamanki gibi dijital cüzdanımız olan MetaMask'a bağlandı. Sonraki deyip connecting diyoruz. Bağlandı arkadaşlar. Yine çok düşük bir fee ücreti karşılığında bize 250 adet verecek arkadaşlar. Onaylayalım. Evet, 250 adet OCEN Coin tanımlandı. Ekle diyoruz. Evet arkadaşlar. Bu tür projeler arkadaşlar scam çıkabilme ihtimaline karşı çok yüksek BNB'ler göndermenizi istemem arkadaşlar. Bizim amacımız belli bir oranda airdrop alıp alım satım açıldığı zaman coin'i satmak. Çok düşük miktarda bütçenizden gönderip alabilirsiniz. Bu kanalda anlatılanlar yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.